Sürpriz! Biz kısa süreliğine koca göbeğimle beraber YouTube'a geri döndük. Bir iki video atıp hemen kaçacağız. Çünkü artık bebeğimize kavuşmamıza son yaklaşık 20 gün falan kaldı. Beni uzun zamandır takip edenler, böyle yakından takip edenler zaten biliyorlar. Instagram'da da söylemiştim. Bir bebek bekliyoruz ve çok heyecanlı bir dönem geçiriyoruz. Anne olanlar varsa aranızda ya da baba olanlar durumun ya da sürecin nasıl ilerlediğini az çok biliyorlardır. Yaklaşık 6-7 aydır video yüklemiyorum zaten, biliyorsunuz. Çok merak eden oldu, çok yazan oldu. Teşekkür ederim arayıp sorduğunuz için. Tabii ben o dönemler biraz böyle halsizlikle, tansiyon düşüklüğüyle falan uğraşıyordum. O yüzden ne kitap okuyacak halim ne de YouTube'a video atacak halim kalmıştı. Biraz bebitomuz zorladı beni. İlk bebeğim zaten ve bu süreci biraz da dinlenerek ve tadını çıkararak geçirmek istedim. O zaman burada yokken neler yaptım biraz ondan bahsedelim. İlk başta kitap okuma işim çok çok azaldı ve neredeyse birden kesildi diyebilirim size. Çünkü çok halsizdim ve okuduğumdan anlamıyordum zaten. Okusam da boş boş böyle sayfaları çeviriyordum. Yani bir anlamı yoktu. Ve o dönemin videolarını izleyenler varsa zaten ayda 12 kitap falan maraton yapıyordum ve artık kitap okumaya doymuştum. Reading Club'a geçiş yapmıştım bu dönemde. Yani hamile olmasam zaten Reading Club'dan etkilenip yine de kitap okumaya biraz ara verecektim. Ayrıca YouTube, Instagram'da çok fazla vakit geçirdim ve bu geçirdiğim vakit benim için biraz dengeyi kaçırdı. O yüzden de biraz uzaklaşmak istedim. O dönemler yine bilenler biliyordur. Instagram'da çok fazla etkinlik, okumalar, maratonlar falan ve herkes birbirinin aynısı, herkes birbirinin tekrarıydı. Biraz da bu durumdan sıkıldım. Yani hamileliği de bahane ederek biraz uzaklaştım. Kitap okumaya devam ettim mi? Ettim ama çok zorlandım. İlk önce Anna Karenina'ya başladım. Biraz ilerledi ama kitabın ilk başı çok yavaş ilerliyor. Yarıda bıraktım, yarıda bırakmak zorunda kaldım ama yine ara ara açıp okuyorum. Sabahattin Ali okudum, dergi okudum bu dönemde. Dergi biraz daha fazla okumuş olabilirim. Ve bebeğime hikayeler, Kaptan Mavi Ayı'nın 13,5 hayatını okudum. Bu süreç böyle geçti. Çok fazla kitap okuyamadım. Yani neredeyse 6-7 aydır doğru düzgün böyle ağız tadıyla harıl harıl kitap okumuyorum. Onun yerine ne yaptım? Netflix'te dizi izlemeye başladım. Çünkü daha kolaydı. Yatıyorsun, yanına çayını kahveni alıyorsun ve izliyorsun sadece. Neler izledim hatırladıklarımı söyleyeyim. The Walking Dead'e başladım, yarıda bıraktım çünkü çok kendini tekrarladı gibi geldi, sıktı. Lucifer'ı izledim, Elite dizisini izledim, %3 dizisini izledim. %3 gerçekten güzeldi, ben sevdim yani. The Witcher'ı izledim.
Bunun yanında filmler falan. Şimdi La Casa de Papel'in 4. sezonu var. Onun 2. bölümündeyim. Yani bol bol aslında dizi, film, belgesel o tarz şeyler izledim. Nefes almakta zorlanıyorum. Eğer oraya da yansıyorsa bunun için kusura bakmayın. Bunun yanında şöyle bir olay çıktı şu an. Biliyorsunuz virüs var ve her yerde Covid-19 yayılıyor. Diğer ülkelerde, kendi ülkemizde de gittikçe artıyor sayı maalesef. Bunun için korunuyoruz, evdeyiz. Zaten normal hayatta da çok eski videolarıma gittiyseniz eğer asla dışarı çıkmayı seven, gezmeyi tozmayı seven bir insan değilim. Gençliğim hariç, gençliğimde çok gezdim ama evlendikten sonra biraz daha bunu azalttım. Bizim için değişen bir şey olmadı. Biz zaten eşimle evde oturup çay kahvemizi içip, kitabımızı okuyup dizimizi, filmimizi izlemeyi seven bir çiftiz zaten. Sizden de ricam mümkün olduğunca evden çıkmamalısınız bence. Evet, hepimiz sıkılıyoruz ama bu gerçekten tehlikeli ve sevdiklerimizi kaybedebiliriz. Yani kitap okumuyor, okuyamıyorum, vaktim yok, işteyim, okuldayım diyenler için çok güzel bir fırsat. Elinizdeki okumayı bekleyen tüm kitapları okumanız için mükemmel bir zaman. Ben de bu dönemde tabii ki de bebeğime hazırlık yaptım. Odasını hazırladım, kıyafetlerini hazırladım. Hazırlık evreleriyle ilgili bir video paylaşacağım. Kitap kanalı biliyorum ama bana da hatıra kalsın istiyorum. Odasını, neler aldım falan kısa bir video çekeceğim bununla ilgili. Sanırım bundan sonraki video o olacak. Biliyorum aşırı tombikleştim, aşırı şiştim. Bu arada 37. haftadayım. Sayılı günler kaldı, sayılı haftalar kaldı. Belki haftaya bebek gelecek. Çünkü artık şimdiki bebekler biraz aceleci ve hemen gelmek istiyorlar. Kitap tavsiyesi için şimdilik eski videolarımla baş başa bırakacağım sizi. Çünkü dediğim gibi çok aktif kitap okuyamıyorum ki bu sanırım 1-2 ay daha bebekle alışma sürecinden sonraya kadar devam edecek bir süreç. Ama emin olun diğer videolarıma denk geldiyseniz ya da henüz gelmediyseniz bir göz atmanızı, oradaki kitapları da bir böyle incelemenizi isterim. Kitap zevkime güveniyorum ve okuduğum kitaplara da güveniyorum. Hemen hemen her tür okumaya çalıştığımı biliyorsunuz. Polisiye, gerilim, bilim kurgu, klasik, genç yetişkin, yani tüm tür kitapları okumaya çalışıyorum. Çünkü tek türe bağlı kalınca biraz sıkılacakmışım gibi geliyor. Size de böyle yapmanızı tavsiye ettiğim videolarım var. Instagram'a geri döndüm bu arada. Okuyan Lavanta hesabımdan takip edebilirsiniz. Orada da uzun süre paylaşımlar yapmıyordum ama artık orada da aktifim. Onun dışında belki bir video daha gelir. Netflix'ten izlediğim diziler, filmler hakkında.
Bir bilgi alışverişi yapabilirim. Çünkü çok çok güzel diziler, filmler ve belgeseller var. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Sadece neredeydim, ne yaptım merak edenler için ve kanalı çok boşladığım için bir video çekmek istedim. Bebekli hayatıma alıştıktan sonra daha çok videolar gelecek. Çünkü kanalı boşlamak istemiyorum. Çok büyük bir emek verdim, çaba sarf ettim ve böyle başıboş bırakıp terk edip gitmek istemiyorum kanalı. O zaman şimdilik bu kadar görüşmüş olalım. Bir sonraki bebek videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.